Teacher, teacher, benim adım Name.
Tam buraya post atıyorum, yanındaki abla suratıma bak. İngilizce bir şeyler sormaya çalıştı, çabaladı. Ben de anlamaya çalıştım çünkü bende de çok az İngilizce var. Sonra Türksün galiba dedi. E, evet dedi. Burada dünyanın merkezi olan bir taş varmış. O nerede dedi. I don't know dedim yani.
Eğer bana küfür eden varsa oralarda, bana bir yazı yazanlar olursa onun anasının amına fok koyarım, tamam mı? You motherfucker. You can't talk to me like that, you twat face. And if you, if you do it again, I will bang you up.
Uh, my name is Fikret Cry, Fikret Cry, don't cry. I am role play every time feeding. My from Çanakkale, Çanakkale'ler don't stop. Now wing play Ankara Air Games, hands up, hands up.
I'm nothing forever about you. Fire in the hole. Yeah, come on baby. Fuck me baby. Fuck me. Yeah, yeah. One, one minute. Um, I go, you go, me go. Oh yeah. Bildiğim kelimeler.
İngilizceden takdirname. Ne yapacağım İngilizceyi? Kabirde geçmez, mezarda geçmez, mahşerde geçmez. How are you, ne var you? Melekler sana men rabbike dediğinde bunu mu diyeceksin? Yazık ya.
Can you speak English?
Yes.
What's your name?
Yes. Yes.
Bizde bu kadar. Take off bra. Nice boobs. Çok iyi bilirim onları. Omegle'den. Are you vodka, are you sex?
Hello everyone. Me Rabia. Rabia. <laughs> Şu an bebek ağlıyor ring. Ben ders çalışıyorum. Sıkılıyorum. Ve İngilizce konuşuyorum.
How are you, Yaren?
Ne var Nazlı?
The person you have called cannot reach at the moment. Please try again later. Thank guys. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Please stay on the line.
Yaren, what time is it?
Yok taze simit.
Goodbye.
Hi everyone, welcome to my channel. Hey, I'm gonna be singing a song for you. I hope you like it. Benim bu derdim.
İngilizceyi geç de çok yakın gördüğüm bir kardeşim var. Neredeyse bütün marketleri trolledik. Acayip Alman taklidi yapıyor. Bak şimdi izle.
Ne konu bakımından diyorsun? Abi kaç avro acaba sorabilir miyim?
Aslında Türk.
Amına kodumun çocuğu.
Hello. My name is Bilge.
Konuşuyorum. Wet clean towels clean your skin. Küfür etmedim, orada öyle yazıyor, skin yazıyor. And provides moisture white it. Dedi ya lan.
You have got a one pencil.
İngilizce biliyorsun diye kendini havalı mı sanıyorsun? Biz de biliyoruz hani. My name is Beyza. Welcome to Turkey. Congratulations. What can I do sometimes? Biz de biliyoruz hani.
<laughs> Congratulations.
Aa, siz Türkler nasıl diyor? Um, merhaba.
Good morning, teacher. Good morning, students. How are you? I'm fine, thank you. Sit down, please. Bunu bir kere bile yapmadıysanız bizden değilsiniz.
Abi çok üzücü bir durum değil mi? İnsanlar takır takır İngilizce öğrenirken bize öğrettikleri İngilizceye bakar mısın? What is your name diyorsun. Yatta zorlayayım diyor. Yok efendim dıken battı gotüme, vay gotüme gotüme. Ulan ne yapıyorsunuz lan siz?
Bitch, I ain't your mother. You understand me? I hate English, I hate Germany, I hate all the people of the world.
How are you? How old are you? Do you like sex?
Hey, excuse me. Do you speak English? Yeah, I am şakır şakır speak English. Yeah, my friend. Where is the toilet? Şimdi sıçtık amına koyayım, nasıl söyleyeceğim? Let's go emmoğlu. Turn left on the right. <laughs> What?
I love people who make me forget that I'm shy. Loyalty is everything. Another experience. Be grateful. Don't judge my choice without understand my reason. There were story being chance people.
Konuşmak isterim. Ama şimdi bir Fatih Terim kadar olamam yani. Zaten Türk erkeklerin İngilizce konuşmasını bir düşünsene. Böyle kahvede çay içiyorlar falan, okey atıyorlar. Come come. Ee, water please. Yes.
Okay, I just remembered. I had an English teacher in high school. When she wanted to emphasize something more important, she always used the word but. But she used to say, there is a big but here. And every time I heard that, I couldn't stop laughing. Wiggle, wiggle, wiggle.